Ah, sokakta baktım, sokak köpeği. Leyla'yı da aldım. Arabaya attım vallahi. Bir tur attıracağım, bir gezdireceğim onları, çocuklarımı. Evet. Leyla. Kız. İyi miyiz? <laughs> Tamam, tamam, tamam. Çok seviyorsun, tamam. Tamam. Necla. Of. Anam, anam. Of. Kızım. Kızım. Abo. Sokak aralarında dolaşıyorum. Caddeye, trafiğe çıkmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siz bunu yapmayın ya. <laughs> Çekil. Allah'ım. Hadi geç yerine. Aa, aferin. Geç yerine. Geç hadi. Necla. Necla neredesin? Necla, seni göremiyorum. Necla. Necla. Necla bunu aldım diye biraz tavır koyuyor olabilir. Kıskandı büyük bir ihtimalle. Şşt. Sakın. Resmen kıskandı ya. Arabayı aldım diyor. İlk defa alıyorum. Bu da yalamadık yerim bırakmadı. Tamam. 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 Şurası park. Parka geliyoruz. Tamam. Arkadaşlar. Tamam, parka geldik. Tamam. Kal bir yerde. Tamam, geldik geldik. Oy oy oy, ne kadar. Aa, aa. Ya tamam. Tamam. Aa. Şşt. Ne yapıyor? Tamam, iniyoruz, tamam. Tamam kızım. Tamam kızım. Bir tane. Evet. Onu bırakamam. Onu bırakamam. Hadi gel. Hadi bahçeye gidiyoruz. Bahçeye. Evet, geliyor. Ah. Tekrar, tekrar. Ot yiyor şimdi de. Arabaya binmek nasıl bir şeydi? Belki de ömründe ilk defa arabaya biniyor, biliyor musunuz? Kesinlikle bakın suratına bakın, gülüyor gülüyor. <laughs> Ay, ay, yine bak, ay nasıl işte. Ay ay bir tane.
Leyla da böyle hımbıldır. Küs küs oturur bakar. Ne koşar böyle. Ne oynar böyle. Böyle yatar. Sevin. Sevsin beni. He. Yıllardır hasret. Ha, uyuşuk. Miskin. Tembel. Böyle. Prensesi boyuna seveceğim. Gel, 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 gel. Nasıl da tanırlar babayı. Gel, gel bir tane, korkma yok, korkma yok. Ya Leyla. Çok iyi eğleniyorlar ya. Ama ben hepsinden fazla eğleniyorum, yemin ediyorum. Hoppa. Ne oldu? Ne oldu kız? Gel kızım. Gel buraya. Hayır, hayır, hayır. Buraya. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Sevmeyeceğim. Sevmeyeceğim, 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 sevmeyeceğim. Hayır, hayır. Of, koş, aferin sana, aferin. Bunların hepsini öğrendi ya. <laughs> Evet, şimdi bunu yakalamam lazım. Yakalayıp götürmem lazım. Nasıl yakalayacağız? Gel kızım. Hadi kız, nerede? Nerede? Otur, otur. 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 Dinlemiyor. Otur. Otur. Kızım otursana. Otur. Otur. Al. Al. Sahibi olduğum, eğitim verdiğim lafımı dinlemiyor. Sokak köpeği geliyor, lafımı dinliyor. Gel. Gel, gel. Hadi işinize gücünüze bakın ya. Bizim bayağı işimiz uzun sürecek. Konuşacak ve söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. <laughs> Rezalet bir durum. Güya köpeğim var, köpek sahibi. Ama sıfır itaat. Sıfır itaat. Çok kötü yani. Çok kötü.
Babylon, leaving Babylon system, leaving Babylon, leaving Babylon, leaving.
Babylon, leaving Babylon system, leaving Babylon, leaving Babylon, leaving Babylon, leaving Babylon.
Karadır kaşların, Mevlam yaptırmış. Bugün benim kara günüm. Ay geldin mi? Geldin mi? Geldin mi? Tamam, tamam, tamam. Ancak Leyla beni öpünce, kıstırınca kıskançlığından geliyor. Bunu da anlamış olduk. Öp, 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 öp. Ne bu? E hadi hoşça kalın. Görüşürüz.